Arkadaşlar merhabalar herkese. Bugün size map sensörü nerededir, arıza belirtileri, görevi, bununla ilgili e, bildiğimce bilgiler paylaşacağım size. Öncelikle arkadaşlar map sensörümüz tam olaraktan bu gördüğünüz e, map sensörüdür. E, şimdi arkadaşlar map sensörü mutlak basınç sensörü adıyla da geçmektedir. Yani gerçek ismi mutlak basınç sensörüdür. Manifolddaki basıncı ölçerekten aracınıza ateşlemeyi sağlar. Şimdi e, arkadaşlar genelde e, e, kolay arızalanan bir parça değildir. E, map sensörü e, motor yükünü algılayaraktan e, sensörlere e, e, nasıl söyleyeyim size, e, sensörlere e, benzin enjeksiyon zamanlasını, zamanlamasını bildirir. Bu da ateşleme ile beraber e, yanma oranlarını ayarlar. Şimdi arkadaşlar e, map sensörü e, genelde mutlak basınç sensörü arızalarında aracınızda e, tekleme meydana gelir. Rolanti dalgalanması meydana gelir. Bazı arızalarında araçta soğukken aracınız e, zımba gibi, motor ısındıkça e, tabiri caizse e, hantallaşır. Şimdi arkadaşlar e, map sensörünün e, iki çeşit vardır. Bir analog ve bir dijital olaraktan. Şimdi e, map sensörü e, onlara e, girmeden önce map sensörü arıza belirtileri olaraktan e, araçta ani hızlanma ve yavaşlamalara sebep olur. Rolantide e, genellikle devre dalgalanması olaraktan gözükür. Bujilerin e, kirlenmesine, yani oksitlenmesi gibi, hani e, kurum bağlaması gibi nedenleri olur. Fazla ateşleme veya e, kuru yakıt nedeniyle patlamalar meydana gelebilmektedir arkadaşlar. E, ateşleme zamanlamasını ayarlayamadığı için hava yakıt karışımı bol, e, bozulur. E, fazla yakıt e, yakma sebebi de olabilir aracınıza. E, hava kaçakları da emme manifoldunda e, basıncın azalacağından map sensörü arızalarını e, olmasını e, size hani belirtebilir. Yani bu şekilde hani mesela diyelim ki hortumlarınızda yırtıklardan falan kaynaklı da e, manifoldunuzda e, basınç kaybı oluşur. Bu da e, fazla ya da e, az e, yakıttan dolayı ateşleme zamanını düşürür ve aracınızda e, arızalara sebep olabilir arkadaşlar. Şimdi genelde e, yüz beş, yüz altı, yüz yedi e, ve yüz sekiz kodlarını verir. Hani yüz beşte e, devre arızasıdır hatırladığım kadarıyla. Diğerleri de Yani e, sınır mesela nedir? Hani belli bir sınır vardır. O sınırın altında veya üstünde gibi e, arızalar verir. E, şimdi arızalı map sensörünü e, kesinlikle tamir, map sensörlerinin kesinlikle tamiri olmuyor arkadaşlar. Hani tamirini yaptığını e, belirten e, yerler var ama bunlara hani çok itibar etmeyin. E, ve aldığınız parçalarda map sensörünüz arızalandığında direktmen e, orijinalini almaya çalışın arkadaşlar. Ve ayrıca e, size şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi e, map sensörü e, diyelim ki aracınız P yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz gibi e, farklı arızalar verdi. Yani map sensörü arızası verdi ya da aracınızda tekleme var ya da rolanti düzensizliği var. Öncelikle kontrol etmeniz gereken yerler arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, buradaki e, hortumlar. Mesela şu gördüğünüz hortum e, motorun e, üst silindirden yağ basıncını ayarlar. Mesela bu da gördüğünüz Westinghouse'un hortumudur. Westinghouse'un e, patlaması durumunda ya da buradaki sibobun arızalanması durumunda da e, bunlar e, gelebilmektedir. Benzin kanister valfinin burada hortumu var. Genelde bu hortumun dibinden yırtılıyor arkadaşlar. Bu da e, hava kaçağına sebep olabiliyor. Ayrıca benzin e, pardon L P G enjektörlerinizde e, giriş yerlerinin diplerinden oynama oluyor. Bu da e, manifolddaki e, basıncı düşürdüğünden dolayı e, aracınızda hani durduğunuzda e, rolanti düşmesi gibi birçok sebeplere neden olabiliyor. Hani bunun e, e, diyelim ki sensörünüz sağlam ama e, yırtık hortumlardan ya da emme manifoldunun contasından da yapabilmektedir. E, bundan dolayı yaptığını nasıl anlarız? Yani e, bunu nasıl çözeriz? Ben onunla ilgili bilgi aktarayım ben size. Şimdi arkadaşlar, her Opel'cinin e, aracında olması gereken balata spreyi. Şimdi aracınızı rolantide çalıştırdınız arkadaşlar. E, normal stabil yedi bin sekiz bin devre geldiğinizde aracınız rolantide çalışıyor. E, genelde bunu araç e, daha yani e, altmış yetmiş derecelerde, seksen derecelerde yaparsanız e, güvenlik açısından da daha iyi olacaktır. E, aracınızı çalıştırıyorsunuz. Rolantide çalışıyor. Buradan e, balata spreyini sıkıyorsunuz. Aracınız nerede devir düşmeye başladıysa bilin ki orada bir hava kaçağı vardır. Örnek olaraktan veriyorum. Şu hortumda ya da şu hortumda çatlak var. Dip, dip kenarında. Buradan sıktığınız direktmen o e, balata spreyi e, içine gideceğinden dolayı, yanıcı bir madde olduğundan dolayı motorunuzun rolanti devri değişecektir. Rolanti devri değiştiğinizde e, bu şekilde de hava kaçaklarını çözebilirsiniz arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum ama e, hani çok mecbur kaldınız, hani bulamıyorsunuz. Boğaz kelebeğini çıkartın arkadaşlar.
Şu şuradan vidadan sökün. Direktmen vidadan sökün, çıkartın. Aracınız çalışırken elinizi basın üstüne. E, aracınız istop etmezse eğer bilin ki manifoldunuzda kesinlikle kaçak vardır. Aracınızın manifoldunda kaçak vardır. Yani bunda bu şekilde map sensörü arızaları hani e, görevini de e, belirttim size. Yani bu şekilde arızalarını da çözebilirsiniz. Arızalarınızı da kontrol edebilirsiniz. Özellikle rolanti dalgalanması yaşayan arkadaşlar. Yani bilin ki hortumlarınızda çatlak olabilir. L P G hortumlarınızda çatlak olabilir. Ya da e, L P G e, regülatörü için şu alınan boruda çatlak olabiliyor. Buradan hava alabiliyor. Ya da benzin depo e, kanister valfi var. Bu kanister valfi zamanla bozulup arkadaşlar, şöyle göstereyim. E, burada kanister valfi var. Şurada şu şekilde. Bu zamanla bozuluyor arkadaşlar. Ee, devamlı. E, şimdi bu yüksek devirlerdeyken depodaki benzinin e, e, nasıl söyleyeyim, e, yani e, sıkışmış olan e, benzinin o kapağı açtığınızda benzinden pıs diye ses gelir ya. Onu önlemek için, depodaki basıncı önlemek için bir kanister valfi yapmışlar. Hem de yakıtta tasarruf amaçlı yapılmış aslında. Hani o yoğunlaşmadan dolayı, o sıcaktan dolayı buharlaşan benzini emme manifolduna atıp yakmak için e, yapılmış bir sistem kısacası. E, bunun ucunu körleyip denemek amaçlı arkadaşlar. Yani devamlı bunu şey yapmayın. Aracınızda hani çalışmamaya kadar e, sorunlar oluşabilir. Bunun buradan ucunu söküp bir bantla körleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu iç taraftan. Sonra takarsınız bunu. E, Roland e, eğer kanister valfinde arıza olduğunu düşünüyorsanız eğer, e, map sensörünü de söküp arkadaşlar, şurada bir, e, bir adet vidası var gördüğünüz gibi. Bunu söküp e, çektiğinizde direktmen gelir. Balata spreyiyle yıkayıp çok içine hani şey yapmadan temizle. Kesinlikle içine bir şey sokmayın. E, balata spreyiyle temizleyip hava tutaraktan arkadaşlar, kesinlikle kuruduğundan emin olaraktan aracınıza takıp çalıştırabilirsiniz. E, faydasını görürsünüz bunun da. E, anlatacaklarım bu kadar map sensörüyle ilgili. Diğer sensörlerle de ilgili bilgi aktaracağım. Herkese e, kolay gelsin.